Kuralım dedik mahallemize. Hem müzik çatısı altında mahalle kültürünü geliştirelim dedik. Ve üç beş arkadaşımız, beş altı arkadaşımız koro kurduk. Rami Korosu asla sadece bir koro değildi. Bitmekte olan mahalle kültürüne kendi çapımızda bir katkı sağlasın diye düşündük. Yani kainatın tek ortak dili olan müziği bütün mahallemize, herkese yansıtmaya çalıştık.
Efendim ben Mehmet Ali Demirdelen, Ramiliyim aslen. Mesleğimiz kasaplıktır. Baba mesleği, Rumeli'den geldiklerinde babamız iki yer var burada çalışma yeri. Bir feshane binası var, bir de Sütlüce mezbahası. Babam meslek olarak kasaplığı seçmiş. Biz de babadan oğula bu mesleği yürütüyoruz, kasaplığımızı.
Ben Servet Becan. Ben Tekirdağ'dayım. Buraya yeni geldim elli seneden beri. elli sene gelinim. Ben Akbank'ta çalışıyorum. Orada, oradan emekli oldum müdür olarak. Şimdi yedi seneden beri Rami Korosu'ndayım. Çok seviyorum o zamandan beri. Başkanı da seviyorum. <laughs> Hepsini seviyorum.
İsmim Seyhun Varsar. İstanbul Rami doğumluyum. Ben e, gençliğimden beri, çocukluğumdan beri e, içimde bir gıpta var. Türk sanat müziği söylemek. Bunu da sağ olsun bana bahşeden Rami Korosu'na çok teşekkür ediyorum. Ama benim bir özelliğim var. Diğer arkadaşlar, ben iş hayatında duyma yeteneğimi kaybettim. Bu duyma yeteneğim tabii benim için çok kötü oldu. Ama bana bu Türk sanat müziğini sevdiren değerli hocalarımız, başkanımız, koro arkadaşlarımız bana bu konuda çok destek verdiler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ama ben hakikaten de bunu canı gönülden söylüyorum. Bana <laughs> bu, bu güzel koroda güzel e, şarkılar öğreten hocalarımız, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Benim ismim Canan Kurşun. Emekli bir devlet memuruyum. Rami Gönüllüler Korosu'na e, yeni katıldım. Başkan yardımcısıyım. Burada olmaktan çok mutluyum. Çok gururluyum. Burası bir terapi okulu. Yani burada sosyal, kültürel etkinlikler, çocuklar, mahalle sakinleri hepsi bu etkinliklerin içinde. Bizim de amacımız bu koroyla birlikte bu halkımıza, çocuklarımıza, gençlerimize güzel şeyler verebilmek, mahallemize güzel şeyler katabilmek. Bitmekte olan mahalle kültürünü biraz daha canlandırmak. E, amacımız bu.
Neresi buraların binanın içi parkın içi öyle de.
Rami Korosu çıktık şeye girdik. Bahçesinde çıktık.
Öyle mi?
Evet, gidiyoruz.
Ha.
Karşıda Rami Korosu.
Karşıda değil mi ya?
Rami içine giriyoruz.
Hmm.
Biz gönüllü Rami Gönüllüleri Korosu'yuz. Gönüllü olarak müzik yapıyoruz. Mahalle kültürünü geniş yaşatmaya çalışıyoruz. Bekliyoruz o zaman. Birlikte söyleyelim şarkılarımızı.
Bana bak. Evet. Güzel. Bizi çok çekmiş ama bravo.
Evet.
Vallahi çok fazla. Bravo.